Sayın Şevkin.
CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümet ve iktidar partisi milletvekillerine sert tepki gösterdi. Ey hükümet, ey iktidar vekilleri diyerek söze başlayan Doktor Şevkin, biraz sırça köşklerinizden çıkın dedi.
Ey hükümet, ey iktidar vekilleri, 2023 ilk yarı yıl zammı olarak işçi, esnaf emeklilerine, memur ve sözleşmeli personele, memur emeklilerine %30 oranda zam öngörüyorsunuz. Yahu halktan bu kadar mı koptunuz? Pazara hiç mi çıkmıyorsunuz? Biraz sırça köşklerinizden çıkın. Her şeyin fiyatının 5 katına çıktığı, sizin pembe boyacınız TÜİK'in bile enflasyonu %65 olarak saptadığı bu dönemde en düşük emekli maaşı 5500 TL. Siz Sayın Cumhurbaşkanı bunu açıklarken ayakta alkışlıyorsunuz. Yahu Allah'tan korkun. Açlık sınırının bile 8130 liraya ulaştığı bu süreçte hemen derhal bu yasa teklifini geri çekin, zammı insani bir düzeye çıkarın. Bırakın karıncayı bile incitmemiş milletvekillerimizin dokunulmazlığını kaldırmayı, halka inin biraz lütfen.